Aslında onu çoğumuz Büyük İskender'i başından savmasıyla tanıyoruz ya da fıçıda yaşamasıyla. Ama bizim coğrafyamıza çok uzak olmayan, hatta hemşehri diyebileceğimiz kadar da bize yakın topraklarda dünyaya gelmiş birisi o. Bugünkü videomuzun konusu Sinoplu Diyojen. İyi seyirler. Milattan önce dört yüz on ikide o zamanlar Roma İmparatorluğu'nun sınırları içerisinde yer alan Sinop'ta doğdu. Sinop için önemli bir değer ifade eden Diyojen'in şehir girişinde elinde fener, yanında bir köpekle tasvir edilmiş bir heykeli var. Köpeğin ne anlama geldiğini merak etmişsinizdir. Onu hemen ileride açıklayacağım. Diyojen varlıklı bir ailede dünyaya gelmişti. Babası kuyumcuydu. Kurnaz bir adam olan babası sahte para basarken yakalanınca bütün mal varlığına el konuldu ve sürgün cezasına çarptırıldı. Diyojen de aynı cezaya mahkum edilmişti. Zenginliğin ve bolluğun içinde yüzerken birden sürgün yoluna düşen ve üstünde başında hiçbir şey kalmayan Diyojen kendini felsefeye vererek bu bunalımlı halden kurtulmak istedi. Medeniyete karşı çıkan bir köpek gibi davranan, her şeyde geleneği reddeden, terbiyeyi elinin tersiyle iten bir felsefenin içinde buldu kendini. Bu felsefeyi benimseyenler kendilerine kinik diyorlardı. Bu kelimenin Yunanca'daki karşılığı köpek demekti. Az önce bahsettiğim heykeldeki köpek detayı da buradan geliyor. Resimlerde de onu sürekli köpeklerle birlikte görüyoruz. Hayatı son derece fakir bir biçimde geçiren Diyojen'in evi bir fıçıydı. Bir de yemek yemek için bir çanağı, kaşığı bile yoktu. Aslında vardı ama bir gün kaşığı olmayan fakir birisine rastlamış. Onun bu sorunu yemeği avuçlarına doldurup yemeye devam ederek çözdüğünü görünce, "Doğa zaten bana en güzel kaşığı vermiş" diyerek kaşığını kırmıştı. Onun yaşadığı bu fakirlik ona aslında yaşamak için, mutlu olmak için insanın çok az şeye ihtiyacı olduğunu görmesine vesile olmuştu. Diyojen'in mensubu olduğu kinik felsefe, mutluluğun ve huzurun kişinin iradeli olabilmesiyle, tutkularından ve öbür insanlara bağımlılıktan kurtulmasıyla ulaşacağını savunuyordu. İnsan doğaya ve doğasına uygun bir yaşam sürmeliydi. Acı çeken ve mutsuz insanlar doğadan ve doğasından ayrışmış insanlardı.
Diyojen insanlara bağımlı olmamak gerektiğini her fırsatta dile getirmişti. Öyle ki ünü İmparator Büyük İskender'in kulağına gittiğinde imparator tarafından ziyaret edilmiş, İskender'in dile benden ne dilersen demesine karşın hiç istifini bozmadan gölge etme başka ihsan istemez demişti. Devrin belki de en büyük insanına bile itibar etmemişti. O bir ömüre birden çok ömür sığdıran biriydi. Sürüldüğü bölgeden başka bir bölgeye gemiyle gittiği esnada içinde bulunduğu gemi korsan saldırısına maruz kalmış, gemideki herkes gibi o da esir edilmişti. Korsanlar onu köle pazarına götürdü. Varlıklı bir adama köle olarak sattılar onu. Ama bu adam Diyojen'in bilge bir adam olduğunu kısa zamanda anladı ve onu evinin efendisi yaptı. Evdeki her şeyin yönetimini ona bıraktı. Hatta çocuklarının eğitiminden bile Diyojen sorumlu olacaktı. Onun diğer filozoflardan çok daha ayrı bir kişiliği var. İnsana ait olan her şeyi reddettiği için gururu da reddetmişti. Paraya ihtiyacı olduğunda hiç çekinmeden dilenebilirdi. Ama paraya önem vermezdi. O yine sokakta uyuduğu bir sırada avucundaki parayı çalmaya yeltenen hırsıza parasını uzatıp "Al şu parayı ve uyumama izin ver" deyip parasını vermiş, uykusuna kaldığı yerden devam etmişti. Diyojen en kısıtlı yaşam koşullarında bile mutlu ve bağımsız olunabileceğini göstermek istedi bütün bir ömrü boyunca. Uygarlaşmanın getirdiği kurallara bağlı bir yaşamı reddetmiş, yaşamın doğal ve sade olması gerektiğine inanmıştı. O kendi açısından sade ve doğal, toplumsal değer açısından ise sefil denebilecek bir yaşam sürdü. Peki sizce hangi taraf haklıydı? Diyojen yaklaşık seksen yıl yaşadıktan sonra milattan önce üç yüz yirmi üçte öldü. Onun ölümüne sebep olan şey ise oldukça ironikti. Kuduz bir köpeğin ısırığıyla kuduz kapan Diyojen hastalanıp vefat etmişti. Şimdi gelin Diyojen'den yaptığım alıntılarla onu daha yakından tanıyalım. Bir şehir pahalı ya da ucuz değildir. İnsanlar ucuz ya da pahalı yaşar. Başkası için endişelendiğinde kendini unutursun.
Esas kötülük insanın özünden uzaklaşması, kendi gerçekliğini kaybetmesi ama bunun farkında bile olmamasıdır. En büyük meziyet düşündüğünü tam olarak ve karşındakinin anlayabileceği şekilde söylemektir. Zengin olan kimdir sorusuna Diyojen şöyle bir cevap veriyor. Kendine yeten insan. Köleler nasıl efendileri ne derse onu yapıyorlarsa insanlar da tutkularının dediklerini yaparlar. İnsanlar mallarını mülklerini zincirlerle, kilitlerle saklarken bedenlerinin bütün kapılarını ve pencerelerini neden açık bırakırlar? İnsanları bedenine değil ruhuna aşık etmelisin. İnsan nasıl ünlenir diye sorulduğunda ünden nefret etmeyi becererek diye cevap vermiştir Diyojen. Tanrım, bana değiştiremeyeceğim şeyleri kabullenmek için kuvvet, değiştirebileceğim şeyler için cesaret ve bu ikisini birbirinden ayırmak için akıl ver. Gözleri hasta olana ışık kötü gelir. Karanlıkta rahat eder ve acılarından kurtulur. Çünkü artık görememektedir. Kim gözlerini dikip de güneşe bakabilmiş? İşte bazen bilgi de o kadar sarsıcıdır. İnsanı yıllardır inandığı şeyden caydırabileceği için tedirgin eder, kaçma isteği yaratır. Bir aptala gerçek acı ve sevimsiz gelir. Yalansa tatlı ve inandırıcıdır. Diyojen nasıl müziği bilenlere müzisyen, dil bilgisini bilenlere dil bilimci deniyorsa, sadece insanları anlayanlara da insan denmesini uygun görmüştür. Ona göre doğru bir insan bulmak başlı başına bir iş, bu hayatta bir görevdir. Pek çok adamın güreşte ya da koşuda üstünlük peşinde olduğunu ama kimsenin insanlıkta üstünlüğü umursamadığını söyler. Aşk mutsuzluk peşinde koşmaktır. İskender'in generallerinden biri olan Perdika, Diyojen'i ayağına çağırır ve eğer gitmezse onu öldüreceğini söyler. Diyojen de bu çok da büyük bir şey değil. Zehirli bir böcek ya da tarantula da aynı işlevi görür. Çünkü ona göre Azrail her an karşısına çıkabilir. Bir böcek ya da bir general kılığında. İnsanın hayatta başarılı olması için ya çok iyi arkadaşlara ya da çok güçlü düşmanlara sahip olması gerekir. Arkadaşlar senin gelişmeni sağlar. Düşmanlar da hatalarını fark etmeni.
Diyojen insan ilişkileriyle ilgili takınılması gereken tavırı şöyle açıklıyor. Ateşe ne kadar yaklaşırsanız o kadar yaklaşın. Ne çok yaklaşıp yanın ne de çok uzak durup donun. Son notla birlikte videomuzu burada bitiriyoruz. Sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.